Meddo, Viper küresiyle yine midi kapatıyor. Bu küre tek başına orta bölgeyi neredeyse kontrol altına alıyor. Saldıranlar bununla B-Link'e, mutfağa, hatta bu bölgeye double peek bile atabiliyorlar. Moj'un alarm botu kurmasının sebebi oyuncuların A-Link'e de sızmasına izin vermemek. İşte Team Liquid tek bir küreyle B'ye bu kadar baskı yaratabiliyor. Moj hemen mutfağa doğru geçti bile. Çünkü bahsettiğimiz gibi tüpe bir oyuncu sızmış olabilir. Ata Kaptan'ın ilk kanı alması ile B'ye olan baskı biraz azaldı. Team Liquid'in tek bir entry'si var ve o da B'de öldü. Önceden koyulan Viper duvarı da oyunu B gibi gösteriyor. Ama aslında oyun A'da bitecek.
Açıkçası yine istediğini çıkaran Liquid oldu ama Fallen, Wallbang'ler.
Oo, çok önemli.
Moj'dan da çok güzel yardım var.
Asistanımız da geldi.
dörde iki pozisyon. Medor'un canı çok az. Moj rahatlıkla vurdu ve son kalan Enzo olacak. Heaven altına doğru sızacak ama Moj cross
Futbolist'ten yine mükemmel bir sabır oyunu. Team Liquid ne kadar gösterirse göstersin duruşlarını biraz olsun bozmuyorlar.
yürüyor. altı dört oldu. Açıkçası verilen biraz moral bozucu bir eko round.